Merhaba, bugün sizlerle birlikte teknolojik aletler açacağız. İlk önce göstereyim. Böyle turuncu bir iPhone 17'miz var. Şöyle. Bir tane böyle iPad Pencil'ımız var. Bir tane teknolojik şarj aletimiz var, Apple. Bir tane böyle iPhone 17 mavi var. Bir tane de böyle iPad var. İlk önce küçükten büyüğe başlayacağım. İlk önce o yüzden şu kablomuzu açıyoruz. Açtık. Şöyle bakalım. Çok güzel bir kablomuz çıkıyor. Kablo başlığımız. Bunu koyalım tekrar. Şimdi iPad Pencil'ı açalım. Bunları yaparken çok emek ve çaba sarf ettim. O yüzden kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle açtım. Gerçekten bunları yapmak çok zordu. Çok zamanımı aldı. O yüzden bir like'ınızı beklerim. Şöyle bir kalemimiz çıktı. Tablet kalemimiz. Böyle bunu da koyalım köşeye. Şimdi de iPhone 17 Pro Max ama mavisini açıyoruz. Turuncusunu sonra açacağız. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Ve içinden bir adet kullanma kılavuzu çıkıyor. Şöyle koyalım şunu. Ve telefonumuz çıkıyor. Bu zevki size bırakıyorum. Squishy'li yaptım bunları böyle. Çok güzel oldu. Şöyle tekrardan bunları kapatalım ki belki bir daha video çekeriz. Daha da devamını getirmek istiyorum bu açılışların. Onun için takipte kalın. Şimdi ise iPhone 17 Pro Max'imiz turuncu açıyoruz. Şöyle.
Ben camanda yapıyordum. Ben bir de ben bahsettiydim.
Sonra bunu açıyoruz böyle. Bundan da kullanma kılavuzu çıkıyor. Hepsinden kullanma kılavuzu çıkıyor böyle teknolojik aletlerden. Ama tek şundan ve tablet kalemimizden çıkmıyor. Onlar çünkü gerek olmuyor. Böyle buna da yazdım böyle. Bu da iPhone 17 Pro Max'imiz. Turuncu. Turuncu böyle. Açalım bunun da şeyini. Çok güzel. Aynen.
Ben bir şeyler açmayı çok seviyorum. Çok zevkli oluyor. Şimdi de bu iPad'imizi açıyoruz. En güzel bu oldu bence. Böyle arkasından açıyoruz. Arkasında QR kodu var. Göstereyim. Hepsinde var normalde ama hani buna da yaptım, böyle <laughs> gösterdim. Yine kullanma kılavuzu çıkıyor. Bu biraz daha uzun. Çünkü iPad büyük diye düşündüm. Uzun yaptım. Böyle açalım bakalım bunu. Çok güzel yaptığımı düşünüyorum. Şöyle pembiş pembiş. Bayıldım zaten buna. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.